Ben Nebahat Okan, 51 yaşındayım. 37 senelik evliyim. 2 tane oğlum var. <laughs> Sağlık problemlerim yükseldi. Tansiyonlarım sürekli yüksek. Nefes alamıyorum. Tempom düşük. <laughs> Ev işlerini yapamıyorum. Yapsam da çok yoruluyorum. Kardiyolojiye gitmiştim Mera Hanım'a. O yönlendirmişti ama pandemi gelince bir 7 ay attı. Ama o 7 ay sürecinde kendimi evde verdim. <laughs> Üzüntüden, sıkıntıdan. Ondan sonra Sümeyra Hanım'a karar verdim. Tabii sosyal medyayı çok takip ettim o 7 ay zarfında. Sürekli Sümeyra Hanım'ı takip ettim. Karantinalar bittiği gibi gelmeye karar verdim. Güzeldi, güven verdi. Zaten kendini takip ettiğim için hoşuma gitmişti. Başarılarını gördükçe, böyle röportajlarını gördükçe karar verdim. Çok şeyler <laughs> değişti. Kahvaltı tabii önemli. Hani erteleme yok. Beslenmemiz güzelleşti, sağlıklı oldu. 2 öğün beslenmemiz var. Kahvaltımız 11 ile 19'da akşam yemeği bitiyor. Aralar var. Aralar tabii yoktu. İlk zamanlar çok zordu. <laughs> Ama atlattık. Şu anda rahatım yani. En çok tatlılar, hamur işleri. Çok çok fazla abur cubur zaten seven bir insan değildim. Kola falan, ayran içmeyi tercih ederdim ama bana da ayran yasakmış meğersem. Bağırsaklarımdan dolayı daha kötü oluyormuşum. Onu da hallettik. <laughs> Zamanla o da bitti. Tabii ki ilk 21 gün, 22 gün çok kötüydü. Ama düzeldim, çok iyiyim. Bayağı güzel değişiklikler olmuş. Yani en azından insülin direncim çok yüksekti. Onu kırdık. Tansiyon problemim ona göre biraz daha indi yani, güzel. Güzel. Fibromiyaljim vardı, ağrılarım vardı. Onlar yok oldu. Bedensel ağrılarım belli değil yani. Neden olduğunu bilmiyordum ama peynirden, süt ürünlerinden oluyormuş. Ben de peyniri çok severdim. <laughs> Şimdi peyniri pek yiyemiyorum. Ayran. İşte yavaş yavaş başlıyoruz. 3. ayın içindeyiz. Ben 11 kilo 600 gram. Spor yürümeye çalıştım ama tabii ilk aylar kendim ayakta duramadığım için yürüyemedim ama bu son 15 gün güzel yürüyorum yani. Görüştüğümde çok güzel. Her gören ses tonuma bakıyor, maskeler var. İlkten bir bakıyorlar, anlıyorum ben beni tanımadıklarını. Sen misin diyorlar, evet diyorum. Tebrik ederim diyorlar. Güzel şeyler söylüyorlar, dileklerinde bulunuyorlar. 2 ay içinde, 1,5 ay içinde günümüz vardı bayanlarla. Onlar hamur işi sofrasına oturdular. Ben eşime köfte yaptırttım, eşim çarşıda. Ben onu yedim. Onların yanında oturmadım. Onlar çok şaşırdılar. Yani hiçbir şeylerinden yemedim. Kendi kendime yedim. Çayımı içtim. Oturdum. İradem iyiymiş yani. <laughs> Yani bir liste veriyorlar. 6 ay sonra gelin diyorlar. <laughs> Ya ne yaparsan yap. İster başar ister başarma. Tabii burası farklı. Epey bir bol gelen şeylerim var. Kimi daraltmaya gidecek, kimi atılacak. <laughs> Kabanım mesela, giyeceğim kabanım bayağı bir bol geldi. Düğmelerimi bayağı bir kroveze yaptım. Açmıştım. Tabii çok bollarını giyemem zaten.
Olabileceklerini giyiyorum. Yani çok mutluyum aslında buraya gelirken de eskiden bir yere giderken o dar geliyor, bu dar geliyor diyorduk. Şimdi bu bol geliyor, onu giyemiyorum dedim. Çok şaşırdım yani. Bugün daha çok şaşırdım. Yani önce tabii ki ev halkım. Sabah kalkıp onlara sabahın 7'sinde kahvaltı hazırlıyorum ve çok şen şakrakım. Onlar da çok mutlular bu durumdan. En azından enerjikim. Uyurdum 10.30-11'e kadar. Hiçbir şey yapamazdım. Kalksam da yapamazdım. Şimdi yani 6.30-7'de kalkıyorum. Bir daha yatmıyorum. Yatmak istemiyorum. Hedefim daha var. <laughs> 10 kilo, 11 kilo daha. Kendimi daha enerjik hissediyorum. Daha sağlıklıyım. En azından sağlıklı oluyorum. Bağırsak problemim hemen hemen kayboluyor. Çok iyiyim yani. Çok rahatım. Güzel. Şu anlık çok güzel. <laughs> İnşallah bir 10 kilo daha giderse daha güzel olacak. İnşallah.